Herkese merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar diliyorum. sekiz Ekim itibariyle Deva Holding A Ş firmasının hisse senedine birlikte bakacağız. Teknik analize geçmeden önce firma ile ilgili size belli bilgiler vermek istiyorum. bin dokuz yüz elli sekiz yılında faaliyetine başlayan firma, beşeri ilaç ve ilaç ham maddesi üretim ve satışı üzerine faaliyet gösteriyor. elliden fazla ülkeye ihracat yapan bir firma. bin dokuz yüz seksen altı yılında borsaya kote oluyor. Şu an üç üretim tesisinde iki tanesi Tekirdağ Çerkezköy, bir tanesi Kocaeli Kartepe olmak üzere üç bine yakın çalışanıyla faaliyet göstermekte. En son iki bin altı yılında Gem Global diye bir yurt dışı şirkete satılıyor. Amerikan menşeli. Şu an güncel ortaklık yapısı seksen iki nokta iki Gem Global, yüzde on yedi nokta sekizi de diğer halka arz şeklinde devam ediyor. İlaç satabilmek için firmaların belli ruhsatlar almaları gerekiyor. Standardı olan. Türkiye'deki ender güçlü firmalardan bu alanda. Amerika, İsviçre, Almanya gibi ülkelerin de aralarında yer aldığı altmış dokuz ülkede bin yirmi dokuz ürünün satış ruhsatına sahip. Yıllık beş yüz yetmiş sekiz milyon kutu ilaç üretim kapasitesi bulunuyor firmanın. Özet raporuna bakalım. iki bin yirmi iki altıncı ay ile iki bin yirmi üç altıncı ay arasında cirosunu iki kata yakın arttırmış. bir nokta dokuz milyardan üç nokta dokuz milyara. Esas faaliyet karı yedi yüz altmış beş milyondan bir nokta beş milyara. O da iki kata yakın artmış. Dönem net karı da altı yüz elli dokuz milyondan bir nokta üç milyara artmış. Gayet iyi bir tablo var. Öz kaynaklar iki bin yirmi üç üçüncü ay ile iki bin yirmi üç altıncı ay arasında artış göstermiş. Net borç azalmış. Duran varlıklar artmış. Dönem varlıklar artmış. Takas analizine bakalım. Alt, son altı ayda kimler almış? Hisse senedini son altı ayda yatırım fonları ve yabancılar almış gördüğünüz gibi. Rakip analizine bakalım. Sektörde fiyat kazanç oranı ve piyasa defter değeri, fiyat kazanç on üç yirmi altı, piyasa defter dört otuz bir, Deva'da dokuz otuz yedi fiyat kazanç, üç yetmiş piyasa defter sektörün altında kalmış, olumlu gidecek yolu var anlamına geliyor. Rasyo analizine bakalım. Cari oranın bir buçuk olması beklenir. bir buçuk ve üstünde olması beklenir. Borçlarını karşılama oranı bir kırk üç, bir buçuğa yakın, olumlu denilebilir. Finansal borç oranı yüzde otuz ve altında olması beklenir. yüzde otuz dokuz. Burada biraz artmış. Çok olumsuz bir durum değil. Kaldıraç oranı, yükümlülüklerini yerine getirme oranı yüzde yetmişin altı olması beklenir. Burada yüzde elli üç. Bu da çok olumsuz olduğu söylenemez. Karlılık oranlarını sektörle kıyaslayalım. Deva'da karlılık oranı yirmi iki, sektörde yirmi bir, sektörle yakın.
Çeyreklik bazda baktığımızda FAVÖK marjına Deva'da yüzde otuz beş, sektörde on yedi, sektörün iki katı. Net kar marjı sektörün biraz altında, sektörde elli, Deva'da otuz dört. Net kar marjı çeyreklikte de sektöre yakın, kırk yediye elli dokuz. R O I C sermayenin getirisi sektörde beş, Deva'da yetmiş altı, burası olumlu. Öz kaynak karlılığı Deva'da kırk sekiz, sektörde kırk. Burada da olumlu bir tablo var arkadaşlar. Şimdi hisse senedinin teknik analizine geçelim arkadaşlar. Ben her zaman yapmış olduğum gibi teknik analizi zaman kaybetmemek adına çizdim. Size de şöyle gösterecek olursam yirmi dört Mayıs'ta çanak tamamlama işlemini başlatmış ve bu akışı on Ağustos'ta tamamlamış. Çanak formasyonunda çanağın içi kadar yukarı gitmesi beklenir. Bu bağlamda da hisse senedi yukarı trendini başlatmış. Şu an doksan beş doksan beş seviyesinde. Çanak formasyon hedefi doksan sekiz seksen beş. Önce bunu tamamlayacaktır. Daha sonra bir bayrak formasyonu başlatmış. Onu da yirmi iki Ağustos'ta başlatmış. yirmi iki Ağustos'tan sonra bayrağın direğini oluşturmuş. En son geldiğimiz noktada da doksan beş doksan beş seviyesinde bayrağı da kırmış. Bayrak formasyonunda da bayrağın direği kadar yukarı gitmesi beklenir. O da yüz on altı nokta iki seviyesi yapıyor arkadaşlar. Hisse senedi buradan alındığında potansiyel olarak yüzde yirmi gibi bir getiri sağlayacaktır. Şimdi indikatörler bazında inceleyelim. Kısa vadeli sistemimiz ne yapmış ona bakalım. Cuma günü yüzde dört nokta sıfır yedi artan hisse senedine indikatör al sinyali vermiş. Daha önceki al sinyalinde yirmi yedi Haziran'dan yirmi dokuz Ağustos'a kadar yüzde yüz gibi bir getiri sağlamış. Ama buradaki formasyon ilk hedefi dediğim gibi yüz on altı nokta iki, yüzde yirmi bir potansiyel var. M A C D'ye bakalım. M A C D gördüğünüz gibi yeşil yakmış ve mavi bölgede, olumlu bölgede hisse senedinin yukarı trendini gösteriyor. Göreceli güç endeksine bakalım. Göreceli güç endeksi sarı yön çubuğu, mor da güç endeksi. Sarı yön yukarı hareket başlatmış günlük formatta. Mor çizgi de güç endeksi de yukarı trendini gösteriyor. Bu indikatör de olumlu. Q Q R S S'ine bakalım. Burada da gri bölge, mavi, kırmızı değiliz, gri, maviye yakın bir bölge demek. Mumlar da yukarı hareket başlatmış. Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Band R S I stratejisinde de daha önce Bollinger Band'ının üstüne on bir Ağustos'ta atmış. Güzel bir yukarı trend yapmış. Daha sonra Bollinger Bandına çekilme hareketi. Tam Bollinger Band'ının altına salacakken Cuma günü yaptığı hareket üstünde tutunmuş ve tekrar yukarı gideceğini sanki bize mesaj veriyor gibi.
Hisse senedi ile ilgili bilanço olumlu, indikatörler olumlu, eski firma alanında lider firmalardan yüz on altı nokta iki teknik analiz hedefine geldiğinde de kısada yüzde yirmi gibi bir potansiyel sağlayacaktır. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Sadece teknik analiz ve temel analiz bilgilerini size verdik. Yatırım kararları tamamen size aittir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için de YouTube, TikTok, Twitter, Instagram adreslerimize abone olup videoya beğeni bırakıp paylaşım yaparsanız çok memnun oluruz. Hepinize şimdiden teşekkürler.